Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Mersin'e geldik. Mersin'de bir tane müzeye geldik. Burada cehennem mağarası var. Bu tarafta cennet mağarası var. Arkadaşlar, ilk önce size cehennemi göstereceğim, sonra cenneti göstereceğim. Hadi gelin. Arkadaşlar, şimdi cehennem çukuruna geldik. Burası cam köprü. Arkadaşlar, bir de biletim var. Arkadaşlar, şuranın derinliğine bakın.
Asılma.
Arkadaşlar, birazdan size cennet çukurunu göstereceğim. Arkadaşlar, şimdi cennet çukuruna geldik. Ha, çok inmemize rağmen hala bitiremedik. Bakın, şurada bir mağara var.
Bana çekeyim misin?
Ben inmeyeceğim ya.
İki de serinliyor aşkım gel.
İnmem ya, in aşağıya.
Gel gel. Gel gel. Korktu vallahi.
Arkadaşlar, biz buraya ta oradan ta en yukarıdan aşağı kadar indik. Şimdi Allah'tan çoğu ta yukarıya kadar çıkınca asansörü bineceğiz. Şuradaki asansör. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi az önce biz oradaydık. Şimdi daha aşağı indik. Arkadaşlar, hala bitiremedik. Şuraya bakın.
Hayır, oradan geri çıkamayız. Çıkamayız geri. Bak, çok terledik. Gördün mü? Çıkamayız, çok terledik.
Arkadaşlar, birazdan mağaraya ineceğiz, şuradaki mağaraya. Arkadaşlar, görüşürüz. Videonun devamı orada çekilecek. Görüşürüz. Arkadaşlar, şimdi en aşağıya geldik mağaraya yani. Bakın, buralarda hep taş dolu, baksanıza.
Ben karanlık gibi ya.
Karanlık.
Oy! Elimiz damlıyor.
Arkadaşlar bir de yer ve buralar ıslak. Arkadaşlar devam edelim.
Baba,
Arkadaşlar şurayı ne olduğunu anlayamadım ama orada bir yer var yani. Burası bir yer. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir var.
baba anneme bakıp dönüyorum, tamam mı?
Arkadaşlar bakın oradan su damlıyor. Şu an damlamıyor. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Unutmayın.